Bayan bulunuyor.
Polis dur.
Abi biraz daha video çekmeye devam edecek misin? Hayır ya, niye videosunu çekiyor? Kendini öldürteceksin.
Neyi?
Abi video çekiyor.
Tamam, bir şey yok.
Dur ben de çekeceğim. Poz ver.
Bir şey olmaz. Hangi abi çekiyor?
Ehliyetim yoktu maalesef. O yüzden kaçtım. Başka sormak istediğim bir soru var mı abicim? Bu cezalar asla beni yıldırmaz. Daha fazla ceza yazın. Bu cezalar beni yıldırmaz. Ney?
Şu sene.
Bir dakika, ne kadar?
41.
Abi hani 18 değil mi ya?